Arkadaşlar merhabalar. Şimdi balık burcu yorumlayacağız. Balık burcu maddiyata çok çok önem verdiği için manzara israfı olmasın diye böyle bir yerde çekmeye karar verdik. Ersin Bey sizdeyiz.
Ama bence güzel bir hamle. Sever, evet. Balıkların hayatının bir balığın kalbinin en derininde o iç kısımlarda para bulunur. Balık sever yani. Cimri diyemezsin ama böyle değişik bir bağ vardır parayla aralarında. Balık için şimdi balık erkeği erkek için böyle güzel arkadaştır, eğlencelidir. Öyle nazı niyazı, tribi şuyu buyu yoktur, uyumludur erkek tarafından baktığın zaman. Ama tabii bir kadın için <laughs> balık tercihi zordur. Balık parayı sevdiği kadar başka şeyleri de sever. <laughs> Yani aşık olma eşiği en düşük burç balıktır diyebiliriz. Balık erkeğidir diyebiliriz. Yani sabah evden çıktığında işe giderken 7 kere aşık olabilir yolda. Balık için ben hep şey derim, virajı en geniş alan burç. Bunu mesela bu emareyi <laughs> kadınlarda biraz daha çok böyle görüyoruz, balık kadınında. Yani bir balık kadınından bir şey, bir konuda ilk videoda söylediğim şeyin arkasındayım. Yani bu kafayla sonsuza kadar arkasındayım hatta bu veriyle. Bir balık burcu kadınından bir şey dinleyecekseniz ondan o dinlediğiniz şeyle alakalı olmayan en az 2 şey daha dinlersiniz. Yani böyle anlatırken detaya girmeyi, anlattığı şeyle alakalı olmayan detayı da vermeyi garip bir şekilde seviyorlar. Hani bir balık burcunu dinlerken 2x'e alma ihtiyacı duyuyorsunuz. Yani biraz daha hızlanabilir mi acaba? Daha böyle şey yapabilir miyiz? Falana geliyor. Benim <laughs> yani bir hatta böyle samimi olduğum için tabii yani mizacımla da alakalı kırmadan dökmeden bir balık burcu arkadaşıma yani bak yaklaşık 2 dakikadır 3 dakikadır seni dinliyorum ve henüz hiçbir şey anlatmadın demişliğim var. Ve çok meşhur duygu durumları, duygusallık durumları. Yine yaşanmış bir örnek vereyim. Yani arkadaşımla Beşiktaş'ta böyle bir şey yiyoruz, bir şeyler yiyeceğiz. O ara işte garson şeyleri getirdi. Garsonun mizacı yani duruşuyla ilgili böyle bir burukluk gördü. Yani aslında bence normaldi ama arkadaşım hemen gözleri doldu. Dedim ne oldu? Garson acıklı baktı. Yani böyle <laughs> böyle böyle şeyler çıkabiliyor.
Şeyi çok güzel, erkeğinin şey enerjisi, boş yapma enerjisi, gezme, tozma, muhabbet enerjisi çok güzel. Balıklar aslında komik ancak onların yaptığı espriyi anlamak için böyle birkaç olayı zincirleme bağlamanız lazım. O virajı geniş aldığı için hani o böyle bir şey anlatıyor, bir şey ekliyor, sonra peşine başka bir şey ekliyor. Bu böyle bütün olarak komik oluyor. Düşünmeye üşenmeyen için, dur düşüneyim bunu ne anlattığını anlamaya çalışayım diyen için sonunda bir eğlence olabilir. Ancak hani biraz daha pratik, mizaha yatkın olanlar balıkları anlamakta güçlük çekebilirler. <clears throat> Balık kadını mesela evi temizdir, yemeğini falan yapar ama onun kendine göre bir hızı vardır. Yani o öyle yüksek tempo ona göre değildir hiçbir aşamada. Balıklar üşür arkadaşlar. Balıklar üşüyen canlılar. Yani özellikle <clears throat> yani kışın bunlar sıcak su torbasıyla falan yatıyorlar. El ısıtıcısı alan balık burcu tanıyorum. El ısıtıcısı yani. Mesela bunlar içeride bir yerde olsun, evin içerisinde. Ev sıcak diyelim, hani hamam gibi olsun, hiçbir sorun olmasın. Camdan dışarıya baksınlar, camdan dışarıda da kar yağıyor olsun. O yağan karda biri orada yürüyor olsun. Bunlar camdan o soğukta yürüyen kişiyi gördüklerinde yine üşüyorlar. Böyle bence kanlarıyla alakalı bir şey var. Belki kan dolaşımlarıyla alakalı üşüme opsiyonları var.
Bir şey sormak istiyorum.
Buyurun.
Balık burcunda böyle şey derdiniz ya, burçlarda kalbin herhangi bir yerindedir falan diye.
Ha. Evet.
Balık burcunda nerededir?
Balık burcunda her yerde. Balık burcunun her yeri kalp. Böyle her yeri duygusallık böyle. Duygu yumakları.
O muhtemelen işe gidene kadar 7 tane böyle 7 aşık olma evresi oradan geliyor o zaman.
Muhtemelen. Bir de onlara sorsanız o 7 aşkın 7'sinde de büyük aşk yaşarlar. Böyle severler. Hepsinde masumdurlar. Kendi içlerinde.
Ama 5 saniye sürer.
Tabii 5 saniye sürer. 5 saniyelik masum aşklar. Kısa süreli masum aşklar balıklar için şey olabilir. Bir de balıklar, balık burçlarının tamamının bir uyuma butonu var. Nerelerinde artık bilmiyorum. Yani 24 saatlik bir uykudan uyanmış bir balık yemeğini yedikten sonra hadi uyuyalım mı teklifine uyu olur diyebilir. Yani böyle bir uyumayı da çok seviyorlar.
Ya ben burçlarla ilgili, balık burcuyla ilgili bir şey eklemek istiyorum. Bunu bir arkadaşımızda, hatta siz de şahit olmuştunuz. Bir gün oturduğumuzda cenazem var demişti. Ben de aa Allah rahmet eylesin falan demiştim. Meğersem birkaç lira para kaybetmiş.
Ha evet. Evet. Evet.
Para düşkünlükleri bu seviyede.
<chuckles> Birkaç <chuckles> lira. Aynen. Mesela <chuckles> diyelim bunlar kriptoya girdiklerinde bir 20 lira kazandıklarında çok mutlu olabilirler.
3 lira kaybettiklerinde yıkılabilirler. Öyle şeylerimiz var. Kulakları çınlasın dostlarımız, sevdiklerimiz. Balıklar müthiş de tembeldirler. Balıklar sinirlidir de. Özellikle balık erkeği çok sinirlidir. Hemen, anında sinirlenebilir. Yani bir balığın konforunu bozuyorsanız zaten hemen şey yapılabilir. İşte bir babanız balık burcu. Baba ekmek yok evde, ekmek al falan. Sinirlenebilir buna, yükselebilir. Bu para konusundaki tutumları da böyle sadece işte bir zümreye özel falan değil. Yani kendilerine bile şeyler. Yani bunlar zengin olsa, bir hazineleri, bir şeyleri falan olsa muhtemelen onlara <laughs> sarılıp uyurlar. Böyle gümüşe altını görünce gerçekten o fiziksel güneşi böyle seven, <laughs> onu alıp bağrına basan balıklar tanıdım. Seviyorlar yani.
Balıkların diğer burçlarla ilgili uyumu nasıl ya da herhangi böyle en iyi uyum sağladığı bir burç falan var mı?
Balıklar, balık erkeği bir kere hiçbir <laughs> burç kadın için kolay bir sınav olmaz. Elbette ki bunları çekip çevirenler vardır, yönetenler vardır ama balık erkeğinin yani aldatma eşiği de düşüktür. <laughs> Yani onu da kendine bir kâr sayabilir. <laughs> Balık hayatın her şeyini kullanmak ister, her tadını tatmak ister. Tabii ki yine itikadi yaklaşımını, duruşuna göre kendisini tutar tutmaz başka bir şey. Ama eğer kendisini durduran bir şey yoksa en kolay aldatan burç balık burcu erkeğidir. Balık burcu kadınında aldatmadan bahsedemeyiz. Ama o da umudunu keserse bir yere kadar dayanır. Böyle bir kendi şeyinde çilesini çeker, bir şeyler yapar falan. Ama umudunu kestiği yerden sırtını döner, yoluna devam eder.
O zaman burcun, yani balık burcunun uyum olmadığı hiçbir burç yok.
Balık burcu kadını ya hızı sevmeyen herkese olur balık burçları. Ve böyle yani böyle çok, nasıl diyeyim, çok pratik olsun, böyle şey olsun ya da işte çok hassas, şüpheci. Mesela bir balık akrep, balık erkeği akrep kadını bence imkansızdır. Ama vardır, belki sorunludur, bir şeydir, şudur budur, bir şey diyemem yani.
Peki yine bir sohbet odanızda denk gelmiştim sanırım. Yanlış da duymuş olabilirim. Balık burcunda böyle işi bitirememe gibi bir şey alışkanlıkları var sanki.
Var, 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 var. Şimdi bunlar bir kere o bir filmden bir replik yani bunlar yorgun doğmuş, dinlenmek için yaşıyor. Bunlar bir yormayın, bunlardan bir şey istemeyin yani.
Şey tarafına gelince de sizin sorunun neydi Muzaffer Bey? Pardon.
Hani balık burcunda böyle bir işi tamamlamama gibi bir özellikleri var.
Ha, evet. Başlarken Oğuz Atay'ın tabii.
Böyle bir heyecanla başlar, bir şey yapar ama sonu gelmez.
Tabii onu da yine Oğuz Atay'ın cümlesiyle şey yapabiliriz yani. Bir Türk gibi başladığı işi bir İngiliz gibi bitiremez balık. Başlarken karnaval gibidir. Festival yeridir onunla başladığınız iş çıkışta falan. Ama bir yerden sonra <laughs> muhtemelen bir parça efor harcadıktan sonra yorulurlar, sıkılırlar, vazgeçerler. Yani onlar bir kere kafaları kesinlikle farklı çalışıyor. Yani bütün enerji muhtemelen <laughs> kafalarının içerisinde, düşünce şeyinde geçiyor. Yani böyle slow motion insanlar böyle biraz daha. Balıkların bu tembelliği ben çok az istisnasını gördüm yani bu konuda. Bir şey söyleyecektim balıklarla ilgili ama unuttum ya. Önemli bir şeydi, az önce aklıma geldi.
Olumsuzsa okey, olumluysa pek şey yapmayalım.
Balıkla olumlu bir şey çok balıkta bulamıyoruz ya zaten. <laughs> Yani balıkla tatile git. Balıkla bir yani gez ama böyle çok yürünecek şey yapılacak şeyler falan değil. Böyle kısa butik turlar. Özel jetin varsa dünyanın öbür ucuna da gidebilirsin. Balık erkekleri çok hızlı araba kullanır. Gördüğüm bütün balık erkekleri ne ben biraz yavaş yavaş onlar direksiyondayken onları uyarmak zorunda kaldım. Onun da sebebini hani kendileri yapmıyorlar ya o hareketi. Yani gaza basıyorlar, araba gidiyor. Balığın hızla ilgili durumu o hızı bizzat kendisi yapmıyorsa hızlıdır. Araç kullanıyorsa falan.
Balık burcu ile ilgili son bir soru sormak istiyorum.
Tabii buyurun.
Böyle herhangi bir olayı abartı konusunda böyle iyiler denir, doğru mu?
Balık. Şimdi balık burcu <coughs> yani ay burcu falan kovaysa abartır. Ay burcuna göre balık şeye müsaittir. Abartmaya ya da içe kapanmaya müsaittir. Küsmeye müsaittir, kırılmaya, dökülmeye müsaittir. Bir balık burcu kadınıyla yol almak isteyen adamın önce kendisine ben sabırlı bir insan mıyım? Yani ben böyle şey yapabilir miyim, dayanabilir miyim, dinleyebilir miyim, bir dinleyici miyim diye sorması gerekir. Balık burcu erkeğiyle bir yola çıkmadan önce ben ne istersem yapmayacak olan bu adamla <laughs> yola çıkmaya şey yapabilir miyim? Hatta burçların işleri, meslekleri diye bir şey tweet atmıştım bir ara. Balık için ne yazdım biliyor musunuz? Ne iş olsa yapmaz. Hakikaten. <laughs> Balığın imkanı varsa o işi yapmaz. Bıçak kemiğe dayanmıştır, başka bir şeydir bilmem. Her şeyin en kısa yolunu bulurlar. Yani o an uğraştıkları işte eğer uzayacaksa iş, o uzatan kısımları bypass etmenin bir yolunu bulurlar.
O zaman noktalayabiliriz.
Olabilir. Balıkların çok... Ben seviyorum balıkları. Yani balık erkek dostlarım var. Balık kız arkadaşlarımız falan da var. Erkeklerle iyi zaman geçiriyoruz. Kızlarla butik, yani ayda bir. Onlarla görüştüğümüz zaman biraz ara vermemiz lazım. Çünkü yoruluyoruz yani.
Olabildiğince kısa olması <laughs> lazım. Tamam peki, çok teşekkür ederiz o zaman. Balık burçları inşallah daha olumsuz videolar gelecek size.
Biz teşekkür ederiz.
Bu fragman gibi düşünün.
İnşallah inşallah. Evet.